Tamam kardeşim benim, ben konuşayım sonra sen konuş gene. Ben de dedim ki, ben de dedim ki belki bana söylememiştir dedim.
Tamam konuş.
Eğer dedim yalan söylüyorsanız günahı vebali boynunuza dedim. Anladın mı? Ben de seni heh,
Bana böyle atıyormuşsun tutuyormuşsun öyle mi? Bana atıyorsun mu?
sana değil ben cellata atıyorum. Benim sana attığım yok. Ben sana atacak olsam Instagram
Bana atıyorsun mu? Ba- Sen bana atıyorsun mu?
atıyor, atacak olsam atıyorum derim oğlum ben sana zaten. At- Ben sana şey yapmam yani.
Oğlum mu? Oğlum ne lan oğlum? Oğlunu karında büyüt lan. Senin oğlun kim? Hayırdır oğlumlu mu oğlumlu?
Sen bana numaranı atsana be.
Numaran fark eder mi? Ne numarası? Sen bana kolumu at aslan.
Tamam.
Bak sana söylüyorum Mert Akkaş.
Bak bak beni dinle.
Ben senin bu platformda böyle çakıştıklarına, böyle attıklarına, tuttuklarına benzemem. Bak sana söylüyorum.
Harbi mi?
Bak Mert Akkaş.
Çok korktum.
Bak sana bir şey demiyorum. Bak bana sal bak bana sallıyorsan burada söyle.
Oğlum ben sana sallayacak olsam sallardım zaten.
Oğlum deme bana, oğlum deme. Bana oğlum deme. Ben sana oğlum diyor mu? Oğlum diyor mu deme. Ben sana oğlum diyor mu? Oğlum diyor mu ben sana?
O zaman sen de insan gibi konuş. Bağırmadan konuş. Ben bağırıyor musun?
Ben sana insan gibi konuşuyorum. Ben sana insan gibi konuşuyorum.
Ben sana, bağır- ben sana bağırıyor mu?
Tamam, benlik bir sıkıntın var mı?
Ben bağırıyor mu sana?
Ben sana bağırmıyorum. Bak şu an sesim bak düşük. Ben sana diyorum ki bak Mert Akkaş. Ak bak bak sana diyorum ki bana sallıyor musun?
Buyur Emrullah Sürmeli. Dinliyorum seni. Ha. Sallayacak olsam sallıyorum derim. Hadi hodri meydan derim. Ben dedim ki bak ben dinle dinle.
Tamam, sen sallıyor musun sallamıyor musun onu bana söyle. Sallıyor musun sallamıyor musun bana?
Kardeş bak kardeş diyorum sana. Beni hele dinle bak ben sana.
Tamam.
Ben yayın açtım.
Sen
Yayında bana dediler ki Emrullah Sürmeli dedi ki benim yerim, yurdum, mekanım belli. Ee, ayrıyeten bir de şey dediler. Sen demişsin ki onu Adana'da barındırmam demişsin. Ölmeyi bayılmak mı zannediyor demişsin.
sen buradaki bak Mert Akkaş.
Ben Adana'da değil ayrıyeten Antalya'da yaşıyorum.
Mert Akkaş. Ben seni tanımam etmem. Sen de bana sen de beni tanımazsın etmezsin. Hani ben sana ben sana demiyorum.
Aynen.
Sen güçsüz bir insansın. Senin hiçbir şeyin yok. Bana bir şey yapamazsın demiyorum.
Herkes anasının oğlu.
Anladın mı?
Herkes anasının oğlu. Aynen.
Herkes anasının oğlu. Ama bak
Aynen kardeşim.
bak ama bak burada on üç, on iki, on üç yaşındaki çocukların yazdıkları yorumlarıyla böyle ben, bana değil bak ben kendim için konuşmuyorum. Tamam mı?
Ben onların ağzına bakmadım zaten. Ben onların ağzına bakacak olsam farklı konuşurdum. Anladın mı?
Tamam, kime bakıyorsun?
Benim kimseye baktım da yok. Doğukan'la az önce yayın yaptım. Dedi ki böyle böyle ben hatta ben de Doğukan'a dedim ki Doğukan'a ara sor. Söylüyorlar ama dedim adamın dedim herhalde benimle problemi olsa dedim tutar dedim bana Instagram'dan WhatsApp'tan bir şekilde bir yerden ulaşır dedim.
Bak tamam ben sana diyorum ki bak benlik bir sıkıntın var mı?
Bunu söyle.
Bende bir sıkıntın var mı senin?
Sen bana herhangi bir şey söylemedin. Sen demişsin ki onu Adana'da barındırmam demişsin. Ölmeyi bayılmak mı zannediyor demişsin.
Sen buradaki bak Mert Akkaş.
Ben Adana'da değil ayrıyeten Antalya'da yaşıyorum.
Mert Akkaş.
Ben seni tanımam etmem. Sen de bana, sen de beni tanımazsın etmezsin. Hani ben sana ben sana demiyorum. Sen güçsüz bir insansın. Senin hiçbir şeyin yok. Bana bir şey yapamazsın demiyorum.
Herkes anasının oğlu.
Anladın mı?
Herkes anasının oğlu. Aynen.
Herkes anasının oğlu. Ama bak,
Aynen kardeşim.
bak ama bak. Burada on üç, on iki, on üç yaşındaki çocukların yazdıkları yorumlarıyla böyle ben, bana değil bak ben kendim için konuşmuyorum. Tamam mı?
Ben onların ağzına bakmadım zaten. Ben onların ağzına bakacak olsam farklı konuşurdum. Anladın mı?
Tamam, kime bakıyorsun?
Benim kimseye baktım da yok. Doğukan'la az önce yayın yaptım. Dedi ki böyle böyle ben hatta ben de Doğukan'a dedim ki Doğukan'a ara sor. Söylüyorlar ama dedim adamın dedim herhalde benimle problemi olsa dedim.